Selamlar herkese. Bugün Lulu ve Shen ile Viktor ve Zoe'ye karşı oynuyoruz. Protector'la Sharpsight elimde kalsın istiyorum. Keza rakip Zoe inecek ya da Ton'la Elusive inecektir. Hem Elusive'lere karşı Challenger özelliği olan bir şampiyon bulunması çok güzel. Hem de herhangi birine Sharpsight vererek onlara blok koyabilmek gerçekten mükemmel olacak. Okey, devam. Ya burada Zoe'sini bize karşı korumasının çok bir imkanı yok. Şimdi burada Protege oynayacağım. Olur da ekstra bir şey yaparsa duruma göre Sharpsight vereceğim ya da Single Combat atacağım. Yani tabi burada herhangi birine gerek yok çünkü rakip bütün manasını harcadı, direkt Zoe'sini elinden alacağım. Diğer turda direkt Shen'i düşeceğim arkadaşlar. Shen hem blok olarak çok güzel hem de saldıracağımız zaman savunduğu rakibe, yani desteklediği şampiyona bariyer veriyor. Keza hem Challenger bir ünite olması hem de ona bariyer veriyor olmamız bence gayet güzel olacak. Keza burada iki atak bile yapabilirim. Tabi duruma göre bakacağız. Saldırı turu bize geçsin. Peki burada öncelikle Shen'i oynuyorum.
One balance. Understood.
Okey, devam. Şimdi burada öncelikle Protector'la hem Shen'e kalkan vereceğim. Shen'in level atlaması için hem bunu hızlandırmış olacağım. Ardından aynen böyle yapalım. Böyle direkt saldıracağım. Şöyle yapalım hatta, bu ikisini bloklamak zorunda kaldım. Ve Shen'e karşısına koysun ya da bunun karşısına koysun. Okey, burada rakibin elindeki minyonu alacağım. Şimdi bunu yapıyor olması aslında rakip için çok iyiydi. Çünkü benim shield'ımı kırıp bununla bunu öldürecekti. Ama buna tabii ki izin vermedi. Devam. Şimdi burada rally'yi kullanmayacağım arkadaşlar.
Bu mükemmel geldi işte.
One sling,
Cidden harika geldi. Öncelikle bunu oynayacağım. Ardından Rell'i oynayarak oynayacağı şampiyonu yok edeceğim gibi bir şey olacak.
Calm mind and open heart greet the night.
Yapmaya gerek var mı abi? Bence var abi. Gerçi aynen, tamam, devam. Rakip 3 manada. Şimdi burada bunu yapıyor olmamın sebebi şu. Bundan inanılmaz verim almak istiyorum. Rakip yere güçlü bir ünite inmedi. Şimdi Young Witch'le Shen'i destekleyeceğim. Shen'le de bunu destekleyeceğim. Ardından böyle oynayacağım ki bu hem artı bir alacak hem quick attack alacak.
You were misguided.
Yani burada ben verimli çıkacağım. Keza şu an hem saldıracak bir şey kalmadı. 3 manasıyla eğer bir şey oynamazsa. Şimdi burada Shen'i direkt level atlatabileceğiz. Hatta bir tık abartmak ister miyim? Evet isterim çünkü Lulu level atlayacak arkadaşlar.
Sandalwood and one part piss. There's nothing a good giggle can't fix.
Şimdi burada bu ikisini koruyacağım arkadaşlar. Bu ikisinin <laughs> yerini değiştirerek <laughs> hem bunlara bariyer vereceğim hem Shen level atlayacak. Yani burada sadece Young Witch'ten olacağım. Onda da sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapalım. Burada aynen saldıracağım. Artı 5 artı 5 olmasını istediğim bu olacak tabii ki. Sen bu tur bunu öldüremezsin. Aynen öyle. Sonsuz kalkan <laughs> her zaman kazandırır. Okey. Sıradaki maça geçelim arkadaşlar. Karşımızda şimdi Nautilus ve Maokai var. Yani dip destesine karşı oynamak bir tık zorlayabilir gerçi. Aslında ile aynen böyle bırakacağım. Sadece Sharp Sight gitsin. Aynen. Lulu bu arada tur 3 için gayet güzel bir kart. Yani ihtiyacımız olan her şeyi çektik ama burada bir Sharp Sight ya da bir Single Combat olması güzel olabilirdi. Devam. Yani şimdi burada direkt saldıracağım.
Buna izin vermek ister miyim ya? Yani sanırım buna izin vermeyeceğim. Çünkü bunun Challenger özelliğini korumak istiyorum. İkinci bir kart oynayacağımız zaman çünkü bu Challenger alacak ve rakibin kartlarıyla benim istediğim bloklaması benim daha çok işime gelir. Keza burada 4 hasar. Gayet güzel. Keza Deny burada mükemmel geldi. Çünkü rakibin cidden sıkıntılı büyüleri olabilir yani. Şimdi bu tur rakibin oynayacağı şeye göre Lulu oynayacağım ya da paslayacağım. Şaka gibi. Okey, devam edelim. Yani rakip 2 manada olduğu için artık bunu öldüremez diye düşünüyorum. Direkt Lulu'yu oynayacağım. Burada bunun saldırmasına da izin vereceğim açıkçası. Hatta saldırmasına izin vermeyip aslında diğer tur open atak yapsam direkt daha mı karlı olur? Burada Protocu oynayacağım arkadaşlar. Çünkü şöyle, hem Challenger olduğu için dediğim gibi istediğim ünitesini ben oynamak istiyorum. Hem de sıkıntı yaşamayacağız. Yani hem de bunu bufflamak bizim daha çok işimize gelir. Aynen, tam olarak söylediğim buydu. Ya burada bunun bir canının kalıyor olması çok problem değil. Olur da tekrardan hani bir can çekme gelmediği sürece bunun saldırı sırası bize geçtiği zaman canını tekrardan yükseltebilirim. Golden Ages'a. Aslında Shen olsa denemeye değerdi. Şimdi burada sanırım Shen'i oynayacağım. Normalde Protector ile hani buna ya da Lulu'ya kalkan vermek istiyordum ama bu turluk hani bunlarla atak yapamaz. Peki bunu yapıyor olması bu arada benim için gayet güzel bir hareket. Çünkü rakip bir manada elinden Black Spear ya da herhangi başka bir şey çıkamaz şu an için. Şimdi ben burada öncelikle Shen'le Lulu'ya kalkan vereceğim. Ardından Protector'la bunu çekeceğim. Lulu da buna 4-4 verdiği için Hatta level atlayacak değil mi? Çünkü Shen'inki de hani destekleme olarak geçiyor ve aynen Lulu burada hızlı bir biçimde level atlayacak. Hem bu karttan kurtulmuş olacağız hem de bedava 7 hasar. Keza rakip birazdan bir şey oynadığı zaman Golden Aegis oynayacağım ve hani tekrar bu komboyu yapacağım. Tabi duruma göre. Okey, burada Deny'ımı atıyorum abi. Çünkü Shen'e ihtiyacım var. Rakip 0 manada artık hiçbir şey oynayamaz. Şimdi ben burada aslında Golden Aegis versek kaça kaç oluyor? Bu 5'e 5 yapıyor değil mi şu anlık? Yani artı 5 artı 5 yok. Aynen 5-5 yapıyor. Bunu 5-5 yapsam 4-5-9. Aynen. Bitirme şansımız var abi. Burada Shen'e kalkan vereceğim. Zaten rakip hiçbir şey yapamaz. Şimdi burada Rell'i alacağız. Ve benim tekrar saldırma hakkım olacak. Ardından bu sefer böyle yapacağım ve büyük ihtimalle oyun bitecek. Aynen öyle. Ve hala kalkanımız var. Okey. <laughs> Sıradaki maça geçelim abi. Karşımızda Ezreal ve Vi var şimdi. Okey, güzel. Şimdi burada Flower Child elimizde kalsın. Streak'e geri göndereceğim. Keza Protector da elimde tutmak istiyorum. Okey, bu çok güzel geldi. Çünkü şöyle, bu ikisinin kombosu bayağı iyi olacak arkadaşlar. Bu desteklendiği zaman artı 2 alıyor. Bu da desteklediğine hem artı 1 hem de quick attack veriyor. Oynayalım.
Stop eating or no more walkies!
Bir hasar bir hasardır. Devam. Bakalım rakip ne oynayacak. Yani Tur 3'te ciddi anlamda güçlü bir saldırımız olacak. Şimdi ben burada öncelikle Warship oynayacağım. Bunun verdiği artı 1 artı 1 çünkü kalıcı olarak kalıyor. Yani bunu ciddi anlamda güçlendirebilirim. Keza tur sırası geçtiği zaman Young Witch'e oynayacağım arkadaşlar. Buna quick attack vereceğim. Bununla da bunu destekleyeceğim. Bu yani 4'e 2 bir ünite olacak. Tamam, ona buz tutturması hiç önemli değil.
Go down!
Aynen böyle bırakıyorum. Bu buna bir atak verecek. Quick attack verecek. Bununla bunu karşılayamaz. Mecbur bunun karşısına koyması gerekecek. Tabi olur da tekrar bir freeze gelmezse. Büyük ihtimal gelecek ama. Tamam, devam.
Yani buna karşı çok oynayabilecek aslında bir manada, biliyor musunuz? Öncelikle burada Shen'i oynayacağım. Hani rakip bir manada olduğumu düşünecek. Hani bir şey yapamam falan filan. Sonra Sharpsight oynayacaktım ama Sharpsight 2 mana abi. Yani oynayamayacağım. Tamam, devam. Burada Flower Child'da oynamam gerekiyordu ya. Okey, bu da gayet güzel geldi. Şimdi burada max hasarımı almak isterim. Shen'i korumak mı isterim? Tamam. Zaten Shen'e tek de bir şey yapamaz. Duruma göre artı 2 verebilirim ya da single combat'le en azından <laughs> ölmeden önce Ezreal'ı öldürebilirim. Bir şey değil mi? Sanırım buna izin vermeyeceğim ya. Ya da verelim. Bunun için Ezreal harcadı bir de. Tamam, burada o zaman öncelikle tamam, vereceğim abi.
Honor dictates both our actions.
Buna bariyer vereceğim. Ardından bununla bunu destekleyerek buna da bariyer vereceğim ki hem Shen level kolay atlasın hem de bununla bunlara karşı blok koymasın. Sadece Shen'e karşı koyabilsin. Şimdi aynen öyle yapıyorum. Bunun verdiği artı 1 artı 1 sadece oturluk değil sürekli olduğu için Shen'i burada 4'e 6 yapmak gayet güzel olacaktır. Okey, devam. Okey, Young Witch bu arada mükemmel geldi ya. Yani burada şey yapacağım. Bununla Young Witch'i destekleyeceğim. Aslında bir dakika. Burada bilerek Shen'e artı 2 artı 2 veriyorum arkadaşlar. Çünkü bunların flash freeze yeme ya da normal freeze yeme olasılıkları çok yüksek. Olur da öyle bir şey yaparsa single combat'le bu ikisini saldırtmak istiyorum. Tamam, 3 hasar. 6 hasar. <laughs> Peki ondan önce hatta bunu ölmesine izin vermeyelim ya. Burada bir tık bunu yaptığını pişman edelim adamı. Burada hem benim Shen'im ölmeyecek hem rakip Ezreal'dan olmuş olacak. Gerçi 3 manada bir meslik atarsa sıkıntı olur ama burada Young Witch'e oynayalım.
Where'd she go?
Yani bu kadar basit de okey. <laughs> Sıradaki maça geçelim arkadaşlar. Karşımızda şimdi Renekton, Nasus ve Azir var arkadaşlar. Yani direkt mono suhrima destesi. Burada Tracker'ın birini bırakacağım. Hatta direkt böyle bırakacağım, yani oynayacağım. Çünkü elimde Shen ve Fleta Tracker kalsın istiyorum. Keza Lulu'nun gelmiş olması da gayet güzel. Okey, her turda söyleyebilecek bir şeyimiz var şimdi. Keza burada Stria da gayet iyi ya. Hem her şeye +1 +1 vermesi hem de Fearsome vermesi gayet güzel. Bitir abi. Burada direkt saldıracağım. Herhangi başka bir şey oynamayacağım. İki büyü manamız biriksin istiyorum. Yani büyümüz çok yok ama yani ne olacağı belli olmaz. Burada aynen bırakıyorum. Dualkeeper bu arada tur başında oynasa daha mantıklı olmaz mı? Neyse. Ya da en azından şimdi oynasa. Ya burada bana paslarsa gerçekten tadından yenmez ya. Ya da böyle bir şey yaparsa. Peki tur 4 için çok sağlam bir kombomuz olacak. Burada yanında bir tane doğuracaktır. Onu bloklayacağım. Devam. Okey, burada Shen'i düşüyorum şimdi. Rakip 6 manada. Hani doğrudan şu an için öldürebileceği bir şekil yok. Ancak Nasus'un büyüsünü yapması gerekir. Keza saldırı turu bizde. Ve gerçekten de yaptı yani bunu. Tebrik ederim. Yine de burada böyle saldıracağım artık. Ya burada aslında <laughs> Shen'i öldürse çok daha iyi olurmuş. Ya da direkt open attack yapsaymışız keşke. Neyse. Peki, bu arada Warchief'in gelmesi de bayağı iyi. Ama burada Warchief'ten önce Protege oynayacağım yine.
The sun disks light leads us into the future.
Çünkü hem canı çok yüksek hem de Challenger bir ünite.
Over there. Close my eyes and make it big.
Böyle yapsam Shen'in iki canı kalıyor değil mi? Neyse devam. Şimdi burada Warchiefs'i oynayacağım arkadaşlar.
Bitir. Şimdi tur bendeyken 2 manaya bunu oynayarak Shen'e bariyer vereceğim. Çünkü bununla Shen'i çok rahat bir biçimde öldürebilir. Hatta aslında burada direkt saldırsam da olurmuş. Keza elimde Deny olacak. Yani rakip burada eğer bir ünite düşmezse hani biz feci kârda olacağız. Olur da düşerse yani en azından Warchiefs'le artı bir artı vererek öldürmeye çalışacağız diyebilirim. O zaman şimdi şöyle yapalım. Önce Warchiefs'i koyacağım. Ardından Shen'i koyacağım. Ardından bununla dur ya, böyle mi yapsam ki? Ya bunu değil de şöyle yapalım. Bununla bunu çekeceğim. Ardından diğer ikisiyle aynen saldıracağım. Zaten bir hasarda. Olur da saçma sapan bir büyü yapacak olursa da Deny'ımız var abi. Peki şimdi ihtiyacımız olan şey bir Golden Aegis ya da bir Rally. Oha, olur da gelirse feci kârdayız. Oo. Hiçbir şampiyon yok demek elinde. Bunu görmüş olmak güzel. Olur da Azir oynamazsa ya Renekton ya da nasıl oynarsa benim gerçekten işime gelir. Ama Azir oynarsa level atlayacak bir 7'ye düşecek. Yani saldırı sırası bize geçtiği zaman net biçimde bitirmemiz gerekecek. Burada buna deny atmak ister miyim? İstemem abi, devam. Çünkü onun yerine burada <laughs> Lifesteal olan üniteyi oynayacağım. Hem 4'e 2. Okey, can çekecekmiş. Riposte burada mükemmel geldi. Hem Shen'i level atlatacak arkadaşlar. Hem de desteklediğim üniteye, yani bunu oynadığım üniteye bariyer ve artı 3 verecek. Yani burada Renekton oynarsa ve hani bunlardan herhangi birini çekerse Renekton'un ciddi anlamda canını yakarız. Olur da hani şampiyon dışında başka bir ünite oynarsa da Okey, yapsın abi bunu. Ben yine bir şey oynamıyorum.
Do not see what is,
Tamam, Azir oynadı. Azir'in level atlamasına çok var daha. Burada Stria'yı oynayacağım. Çünkü rakip artık 5 manaya en fazla tekrardan hani bir üniteyi öldürmeyi oynayabilir. Gerçi burada ya bunu yapmış olması da bir şey fark etmeyecek. Bunu oynayacak. Bu yanına bir tane daha oynayacak. Bir tane de kendisi oynayacak. Azir level atlayacak. Okey. Şimdi bu hiç problem değil. Böyle aynen bırakacağım. Hatta daha da abartalım abi. Bunu böyle bırakacağım. Bize vurduğundan daha çok can çekelim. Şimdi tur sırası bendeyken rakibin canını ciddi anlamda yakacağım. Hatta direkt oyunu bitireceğim. Ekstra bir şey yapacak olursa hem Dila'ya hem Riposte'a yetecek kadar manam olacak. Şimdi öncelikle bunu koyuyorum arkadaşlar. Bunun yanına bunu koyuyorum. Lifesteal benim için daha önemli. Ardından bu ikisini oynuyorum. En sona da bunu bırakıyorum ve aynen saldırıyorum.
The balance has been maintained.
Burada rakibin artık yapabileceği bir şey yok. <laughs> Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.